Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde beşinci haftayı Union S G mağlubiyetiyle tamamladı. Devler Ligi'nde haftanın sona ermesiyle yapay zeka, lig aşamasının kalan maçlarını simüle etti. Avrupa futbolunun kulüpler düzeyindeki bir numaralı organizasyonu Şampiyonlar Ligi'nde iki bin yirmi beş bölü yirmi altı sezonunun beş haftası sona erdi. Galatasaray, konuk ettiği Union S G'ye bir ila sıfır mağlup olup Şampiyonlar Ligi'nde üç maç sonra kaybetti. Devler Ligi'nde bu sezon beş maç sonunda dokuz puan toplayan Sarı Kırmızılılar, on dört sırada yer alıyor. Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde kalan maçlarında sırasıyla Monaco, Atletico Madrid ve Manchester City ile karşı karşıya gelecek. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde beşinci haftanın sona ermesinin ardından yapay zekadan lig etabı için yeni bir tahmin geldi. Football Meets Data'nın paylaştığı tabloda sekiz hafta sonundaki muhtemel puan tablosuna ek olarak takımların ilk sekiz ve play-off şanslarına yer verildi.